Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble Guys. Evet, son attığım Stumble Guys videosunda oyunu bırakacağım demiştim. Ama ben asla Stumble Guys'ımı bırakmam. Abo.
Rus mu?
Hı hı. Lan oğlum, bugün Dinoga'yı açacağız galiba ya. 10 tane daha gelirse açılıyor zaten Dinogay. <gasps> Abi çok az kaldı Dinoga'yı açmamıza. Bir tane daha Dinoga'ya ver, helalsin. Okey. Şimdi arkadaşlar, o piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik, biz size geldik bitlendik, hamama gittik temizlendik, dik dik dik, son dersimiz matematik, anne çorabımı dik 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 dik. Evet, İstanbul geldi ama ben Dino Guy mı yoksa Gold Jimmy mi? Gold Jimmy ya. Gold Jimmy'mi satmam ben. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Anneciğim, anneciğim.
Oh, arkadaşlar. Hadi kardeşim benim, seç artık. Aa, ben bunu bir kere geçtim ama. Efendim.
Koşuyorum, koşuyorum. Dıdıdınt. Abi şu su kaydırağı haritası gelsin ya. Ben onu çok seviyorum. Evet arkadaşlar, dediğimiz geldi. Vallahi arkadaşlar ben bu haritayı çok seviyorum. Hem ayrıca iki kere de bitirmişliğim var. Dur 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 dur. Dur, düşmeyelim düşmeyelim. Abi dur. Abi dur. Abi dur. Abi dur dur dur. Bir dur. Dur bir dur. Millet Dinoga'yı açmış. Dur bekle. Şimdi git. Abi dur. Hayır düşme. Neden düşersin ki acaba? Demek ki arkadaşlar neymiş? Sevdiğiniz bir haritaya iltifat etmeyecekmişsiniz. Tam sona gelmiştim ya. Aha, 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 aha. Hoppa. Evet, şimdi kaydırağa geldik. Kaydırak en sevdiğim. Uhu, oley. Ama dikkat edelim, uçmayalım abi. Hop zıpla. Görüşürüz kardeşim benim. Hop buradan da zıpla. Allah Allah, dur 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 dur. Şöyle sol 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 sol. Helal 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 kanka. Hop. Böyle zıpla şunun üstünden. Abi bitireceğiz gibi ya. Hop. Geçtik. Ya arkadaşlar bu su kaydırağı haritası benim en sevdiğim haritalardan biridir. Bu ne lan? Güvenli bir yer yok mu hocam burada? İttirmeyin lan beni. Ben burada bekleyeceğim.
Panda değil mi?
Aa! Köpek balığı bombası. Aa! Hayır! Hayır. Abo! Nereye kaçacağımı bilemedim arkadaşlar, üzgünüm. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Öpüyorum, öpüyorum, öpüyorum.
Oh.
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 Kardeşim ben hadi.
Hadi kardeşim, sen de 2 yıl seçemedin. Hadi lan.
<laughs>
Hayır. Heh. Arkadaşlar bu haritayı birkaç kere bitirdim diye hatırlıyorum. Aa, düştük ya. Aa. İşte bakın burası beni en çok zorlayan yerlerden bir tanesi. Tamam arkadaşlar, bir daha bu haritayı bir kere geçtim falan demiyoruz ya. Ya şimdi arkadaşlar bir haritayı bir kere geçtim dedim mi bu bölümde 10 kez deniyorum ya. Harbiden var mı böyle bir şey derken geçtik arkadaşlar. Aa, benim şimdi kazanmam lazım lan. Hop. Evet kazandık arkadaşlar. Hehe. Kanka dikkat et kanka. Tamam bunlar da şu öndeki bitirdi ya. Bizim izlediğimiz de bitirdi de 17 kişi olduğu için geçersiz sayılıyor.
Ya yine mi?
Ya gene mi bu harita ya? Of. Ben burada çok zorlanıyorum ya. Şunlar kesinlikle TNT. Aa, patlayacak patlayacak patlayacak, kaçın lan. Has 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 has. Abo. Aa, hayır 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 hayır. Ah, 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 ah. Abo. Abo. Ne oldu la orada? Son bir kez daha girelim arkadaşlar. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Öpüyorum.
Son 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 bir kez daha olmaz.
Öpüyorum, öpüyorum, öpüyorum.
Hadi kardeşim benim artık açıl.
Hadi aç artık be. Has. Arkadaşlar tabii ki bu haritayı bitirmiştik. Has dememize gerek yok. Ama bazen zorlanabiliyorum.
Anam. Hoppa. Hoppa. Ben neredeyim lan? Kendimi bulamıyorum. Aa, ha tamam, son anda gördüm kendimi. Aa, Block Dash. Aa, ne yapıyorsun? Kanka. Oh. Abi bak. Abi dur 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 dur. Ah ah ah. Son anda, son anda, son anda geçtik ve kazandık arkadaşlar. Evet, artık kazanan birinci arkadaşlar, bu kadar basit.
Kendisi orada. Yine mi?
Aa hayır, ben böyle haritalarda çok kötüyüm. Has has. Ay oh oh. Hayır. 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 Hocam 4 kişi daha elenirse çok sevineceğim. Aa, çıkamadım. Ya hayır ya. Bu kadar yaklaşmışken elenmek olur mu şimdi? Her neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.